Evet, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda çarpışma sistemini size anlatacağım. Bu odada gördüğünüz düzenekleri kullanacağız. Evet, öncelikle tekrarlanan efekt, yakalama düzeneklisi, çarpışma düzeneklisi, mobi ışınlama düzeneklisi, üzerinde mobi var koşulu, yine tekrarlanan efekt ve son olarak konum duruma getir. Evet. Şimdi öncelikle ben buraya size bir tane labirent gibi bir şey kurdum. Araba buradan gelecek. Bu iki yoldan geçecek. Ben de karşıya geçmeye çalışacağım. Eğer araba bana çarparsa geri başladığım yere döneceğim. Evet, bunu yapacağız şimdi. Öncelikle bu düzenekliler ikisi bir arada çalışıyor. Yani bu yakalama düzeneklisiyle çarpışma düzeneklisi beraber çalışıyor. Buna dikkat edelim. Evet, öncelikle şimdi süreyi sıfır virgül beş saniye yapıyorum. Yani arabanın hızı. Sonra burada arabayı işaretliyorum. Ve dikkat etmemiz gereken nokta da şu. Arabanın gideceği yolu tek şeritli olması lazım. Yani tek bir kare olması lazım. Yanında bir kare daha olursa o zaman araba düz gitmez. Evet, o yüzden tek kare olmasına dikkat ediyoruz. Evet. Evet, tekrar yapıyorum şimdi. Tekrarlanan efekti sıfır virgül beş saniye yaptım. Yakalama düzeneklisinde arabayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi bakın araba hareket ediyor. Buna bir şey yapmıyorum. Bu zaten çarpışma düzeneklisi. Mobi ışınla da başa döneceğim dedim ya. Bu koltuğu işaretliyorum. Evet, şimdi düzeneklimiz bu kadar. Şu an araba bana çarparsa ben başa ışınlanacağım ama benim yapmak istediğim şu. Araba bu karaların üstüne geldiği zaman tekrar başa dönsün. O yüzden üzerinde mobi var düzeneklisine basıyorum ve şu iki karoyu işaretliyorum. Ve diyorum ki seçili mobilerden birinin üzerinde başka bir mobi varsa bu tetiklensin. Yani bu ikisinden birinin üzerinde varsa da bu yine de tetiklensin. Süreyi de sıfır virgül beş saniye yapıyorum. Ve konum duruma getiri. Şuradaki tiklerin hepsini işaretliyorum ve araba en başa gelsin istiyorum. O yüzden arabayı en başa koyuyorum. Hepsini işaretliyorum. Hazır diyorum. Ve bunu da bunun üstüne koyduğumuz zaman evet, şu an her şey hazır. Evet, amaç şu anda karşıya geçmek. Ve dikkat etmemiz gereken nokta yolun tek kare olması. Bu araba için böyle geçerli. Araba yerine başka bir eşya koyarsanız eşya sizi kovalayarak yakalamaya çalışacaktır. Evet, ben şimdi karşıya geçmeye çalışacağım. Bilerek şurada çarpılıyormuş gibi yapayım. Bakın şu an araba bana çarptı. Ben tekrar başa döndüm.
Tekrar geçmeye çalışıyorum. Evet, tekrar araba çarptı. Fark ettiyseniz araba en sona gittikten sonra en başa dönüyor. Bunu da şu üç düzenekli sayesinde yaptık. Ve şimdi karşıya geçeceğim. Bu sefer gerçekten geçmeye çalışacağım. Evet, geçtim. Çarpışma düzeneklisinin de mantığı bu. Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.